Merhaba, ben doçent doktor Mehmet Murat Uzel. Ee, özellikle glokom alanında hastalarımızı takip ediyorum. E, glokom hastalığı genel olarak söylemek gerekirse e, optik sinir hasarıyla giden kronik bir hastalıktır. E, çeşitli e, formlarda göz içi basıncının yüksekliğiyle veya bazı e, özel durumlarda göz içi basıncı çok yükselmeden de e, göz arkasındaki optik sinirin e, hasarıyla e, meydana gelen bir hastalıktır. Bu hastaları e, takibi e, oldukça önemlidir. E, çünkü e, kronik bir hastalık olduğu için e, bu optik sinirdeki hasarı e, takip etmemiz gerekmektedir. E, bunun için yapılması gereken bazı işlemler vardır. Öncelikle hastaların göz içi basınçları e, doğru bir şekilde ölçülerek e, bunu e, takip altına alınmalıdır. Göz arkasındaki sinirin durumu çeşitli e, ölçümlerle, görme alanı veya e, optik e, koherens tomografi ile e, takip edilerek e, buradaki durum e, ortaya çıkarılmalıdır. E, Eğer hastalık ilerleyici bir şekilde devam ediyorsa e, ona göre çeşitli tedavi yöntemleriyle e, tedavisi devam ettirilmelidir. E, Medikal veya cerrahi olarak da bu tedaviler uygulanmaktadır. Hastanemizde de e, glokom alanındaki tüm tedaviler e, uygulanabilmektedir. E, öncelikle hastalarımızı biz e, glokom tanısı, yeni glokom tanısı alan veya mevcut glokom tanısı alan hastalar e, ana binamızda e, bir poliklinik muayenesinden geçmekte ve daha sonra glokom bölümümüze yönlendirilmektedir. E, glokom bölümünde hastalarımızın öncelikle e, göz içi basıncı ölçümleri ve görme değerleri e, kayıt altına alınmakta. Daha sonra e, muayene odamıza e, davet edilmektedir. Burada da e, diğer aplanasyon tonometri ile e, göz içi basıncı e, tekrar e, ölçülerek e, kayıt altına alınmakta. E, gerekli muayeneleri yapılmaktadır e, ve gerekli görülen durumlarda e, ilaç değişikliği veya e, ilaçla tedavi altına alınamayan durumlarda da e, cerrahi işlemler uygulanabilmektedir. E, ve düzenli takipler altına alınıp e, hastalarımıza kendi bölümümüzden, glokom bölümünden randevular oluşturulmaktadır. Bu şekilde düzenli bir takip oluşturmaya çalışıyoruz bu kronik hastalığın tedavisini doğru bir şekilde yapabilmek için. Teşekkür ederim.